Münâcât-ı Üveys el Karani. Ya Rab, nasıl büyük bir sarayın kapısını çalan bir adam açılmadığı vakit, o sarayın kapısını diğer makbul bir zatın sarayca me'nus sadasıyla çalar, ta ona açılsın, öyle de biçare ben dahi senin dergâh-ı rahmetini, mahbub abdin olan Üveys el-Karani'nin sadasıyla ve münacatıyla şöyle çalıyorum. O dergahını ona açtığın gibi rahmetinle bana da aç. Ben de onun dediği gibi derim. Said Nursi, Sözler 312. Münâcât-ı Üveys el Karani. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İlahi ente Rabbi ve enel abd. İlahi, sen benim Rabbimsin, bense senin kulunum. Ve entel haliku ve enel mahluk. Sen her şeyi yaratan Halıksın. Bense senin tarafından yaratılmış olan mahlukum. Ve enter rezzâku enel merzuk. Sen herkese rızık veren Rezzaksın. Bense rızkına muhtaç olan merzukum. Ve entel melikü ve enel memluk. Sen mülkün gerçek sahibi olan maliksin. Bense kulun, kölen olan memlüküm. Ve entel azizü ve ene zelil. Sen kudreti daima üstün gelen azizsin. Bense sana karşı daima zillet içinde olan zelilim. Ve entel ganiyyü ve enel fakir. Sen hiçbir şeye muhtaç olmayan ganisin. Bense her zaman sana muhtaç olan fakirim. Ve entel hayyü ve enel meyyit. Sen hayatı ezeli ve ebedi olan haysın. Bense ecel vakti gelince ölecek olan kimseyim. Ve entel bâki ve enel fani. Sen hiç ölmeyecek olan bakisin. Bense ölüp bu dünyadan gidecek olan faniyim. Ve entel kerim ve enel leim. Sen kullarına çok ikram eden kerimsin. Bense basit ve hakir olan cimriyim. Ve entel muhsinu ve enel müsi. Sen hudutsuz iyilik eden muhsinsin. Bense kötülük eden kimseyim. Ve entel gafuru ve enel müznib. Sen çok bağışlayıcı olan gafursun. Bense senin günahkar kulunum.
Ve entel azîm ve enel hakîr. Sen azamet ve heybeti nihayet derecede olan azimsin. Bense sıradan zavallı biriyim. Ve entel kaviyyü ve enel zayıf. Sen çok kuvvetli olan kavisin. Bense çok çaresiz, zayıfım. Ve entel mu'ti ve ene sâil. Sen bol nimetler lütfeden mu'tisin. Bense senin kapında bana ihsanda bulunmanı isteyen dilencinim. Ve entel eminü ve enel haif. Sen korkup kendisinden yardım isteyenleri muhafaza eden ve korktuklarından güvenli kılan eminsin. Bense daima korku ve endişe içinde olan kimseyim. Ve entel cevâdü ve enel miskin. Sen çok cömert olan cevatsın. Bense merhamet ve yardımına muhtaç olan zavallı miskinim. Ve entel mucibu ve eneddâ'i. Sen dualara icabet eden mucibsin. Bense sana yalvarıp dua eden kulum. Ve ente şafi ve enel meril. Sen maddi ve manevi bütün hastalıklara deva ve şifa ihsan eden şafisin. Bense şifana muhtaç olan hastayım. Feğfirli zünubi ve tecavüz anni veşfi emrazi ya Allahu ya kafi. Benim günahlarımı bağışla, hatalarımı affet, hastalıklarıma şifa ver. Ey ezel ve ebed sultanı ve bütün güzel isimler ve en yüce sıfatların sahibi olan Hazreti Allah, ey kullarının bütün ihtiyaçlarına yeterli olan Kafi, Ya Rabbu Ya Vafi, ey bütün mahlukatını terbiye eden, besleyip büyüten Rab, ey verdiği sözü yerine getiren Vafi, Ya Rahimu Ya Şafi, ey nihayetsiz rahmet ve mağfiret sahibi olup, ahirette sadece müminlere nimet veren Rahim, ey bütün hastalıkların şifasını veren Şafi, Ya Kerimu Ya Muafi, Ey bol ikram ve cömertlik sahibi olan Kerim! Ey sıhhat ve afiyet veren Muafi! Allahümme bihakkı esrari Bismillahirrahmanirrahim. Ya İlahena, Bismillahirrahmanirrahim sırlarının hakkı için salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin kema yeliku bi rahmetike ve bi hurmetihi ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin zata aleyhissalatu vesselam ve onun ehli beyt ve ashabının hepsine, senin sonsuz rahmetine ve onun makamına yakışır bir şekilde salatu selam eyle. Verhamna rahmeten tunina biha an rahmeti men sivâke min halkik. Bizlere, bizi senden başka hiç kimsenin merhametine muhtaç bırakmayacak şekilde rahmet eyle. Fa'fu anna ve an âbâina ve ümmehatina ve ehlina ve iyalina ve evladina ve rufekâina fi hizmetil Kur'an vel iman ve an esatidina Sa'idin Nursi radıyallahu anh. Fa'fu anna min kulli zenbin ve afina min kulli dâin verda anna ve anhum ebeden bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Bizi, annemizi ve babamızı, ailemizi, aile fertlerimizi, çocuklarımızı, Kur'an ve iman hizmetindeki arkadaşlarımızı ve üstadımız Said-i Nursi'yi Allah ondan razı olsun, affeyle. Bizim bütün günahlarımızı affeyle. Her hastalığa karşı bize sıhhat ve afiyet ver. Bizden ve onlardan ebedi olarak razı ol. Rahmetinle ey merhamet edenlerin en merhametlisi. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.